Guthrie'nin bitişiklik kuramı. Buradan bazı sorular gelebiliyor. Önemli bir kuram bizim için. İçinde bazı kavramlar var. Bunlardan bahsedelim. Eş zamanlı koşullanma. Eğer bir uyarıcı bir tepkiye yol açarsa koşullanma hemen o anda gerçekleşir. Buna eş zamanlı koşullanma denir. Örneğin çocuk bir kere olsun kapıyı çalarak içeri girerse kapıyı çalarak girmesi gerektiğini öğrenir. Bundan bahsediyor. Tek deneme öğrenmesi, öğrenmenin gerçekleşmesi için uyarıcı ve tepki arasındaki bağın tek bir kez gerçekleşmesi, davranışın bir kez yapılması yeterlidir. Tekrara gerek yok diyor. Yani tekrar sadece geliştirir, öğrenmeyi sağlamaz diyor. Bitişiklik, Guthrie'ye göre öğrenmenin en temel ilkesi bitişikliktir. Çocuğun kapıyı çalarak içeri girmesini öğrenmesini sağlayan şey kapı uyarıcı ile çalma tepkisi arasındaki bitişikliktir diyor. E, ve sonunculuk ilkesi, bir uyarıcıya verilen son tepki neyse bu uyarıcı ile tekrar karşılaşıldığında yine aynı tepki verilir. Yani öğrenmenin öncesinde ve sonrasında meydana gelen olaylar önemli değildir. Zıt tepki yöntemi, organizma birbiriyle çelişen iki uyarıcıyla aynı anda karşı karşıya getirilerek istenmeyen davranışın ortadan kaldırılması amaçlanır. Örneğin tırnağını yiyen çocuğun tırnaklarına acı oje sürülmesi zıt tepki yöntemidir. Eşik alıştırma yöntemi var. İstenmeyen bir alışkanlığın ortadan kaldırılması için, istenmeyen bir alışkanlığın ortadan kaldırılması için istenmeyen davranışa yol açan uyarıcı tepkiyi doğuracak eşiği aşmadan küçük küçük alıştıra alıştıra verilir. Böylece bir süre sonra istenmeyen tepki ortadan kaldırılabilir. Ee, bunun güzel bir örneği var. Atların eğere alıştırılması örneği. Atları eğere alıştırmak için önce atın beline ince bir bez bağlanır. Yani şimdi at ne yapıyor burada? İstenmeyen tepki atın bize olumsuz tepkiler vermesi. Bunu olumlu bir hale, yani kabullenmesini sağlamak için öncelikle ince bir bez bağlanır. Bir süre sonra bu bezin üzerine biraz daha kalın bir bez, sonra battaniye bağlanır, son olarak da eğer takılır. Bu şekilde at eğere alıştırılmış olur. Aşama aşama. Bıktırma yorma yöntemi, İstenmeyen davranış organizmaya bıkıp usanıncaya kadar arka arkaya defalarca yaptırılır. Örneğin kibritle oynayan bir çocuğun bu davranışından vazgeçmesi için yüzlerce binlerce kibrit önüne konuyor ve hepsi tek tek yaktırılıyor, artık bıkması amaçlanıyor.